Manyak oyuncudan herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar sizinle beraberiz. Ben Çağrı. Ee, yanımda kimse yok tabii, bunun başından söyleyeyim. Ben üzülüyorum buna. <laughs> Çok acı. Yeni bir oyuna başlayacağız. Dediğim gibi yeni oyunların serisi olacak. Bu oyunun kesinlikle serisi olacak. Çünkü çok güzel bir oyun gerçekten. İndirmenizi öneririm. Google Play, Apple'da bulunur. Hatta reklamını bile yaptım şu anda neredeyse. Arkadaşlar sizden bir ricam daha var. Ee, ben eğer beğendiyseniz, beğenmediyseniz de beni paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü gerçekten abone sayımın çok fazla olmasını istiyorum. Siz de istiyorsunuzdur. Uuu üç bin hemen pompalı. Pompalayacağım seni. Minigun mı pompalı mı? Minigun gitti. Ha, minigun alabiliyormuş. Uuu çok iyi. Bir de pompalıyla bir oynayalım. Arkadaşlar misyon, görevler, multiplayer, yani başkalarıyla oynanan bir şey. Şimdi misyon oynayacağım, yani görevler. Ee, çünkü seviyem düşük, yedi levelim. Seviyeniz arttıkça artınca multiplayer katılmanızı öneririm. Çünkü çok zorlu oluyor. Yenmeniz çok zor oluyor. Üçüncü, dördüncü misyonda hep birinci oluyorsunuz. Ve hep çok fazla para veriyor. Şimdi bir tane oynayalım. Hangisini oynayalım? Bir bunu oynayalım, bir de sonra diğerinde oynayalım. Şimdi bir pompalıyla bir oynayalım bakalım. Pompalı. Pompalamasyon, terilelesyon. Pompalamasyon, terilelesyon. Uf. Fena geçirdi. Uf. Uf uf uf. Uf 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 uf. Uf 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 uf. Uf uf uf. İlk kez pompalı oynuyorum. Uf. Puf. Puf. Uf. Puf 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 puf. Oo. Artistik. Seni bir öldürelim kardeşim. Sonra seni görürüz bebeğim. Geber lan geber. Lan kaç tane kurşun sıkacağım. Canım falan. Sen misin lan bana yetişen? Sen kimsin lan? Ha? Sen kimsin? Geber pislik herif. Geber. Allah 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 Allah. Minigun da güzel aslında. Hep beni pompalıyla öldürüyorlardı diye bir tane de pompalıyla deneyim dedim. Uuu iyi öldürdüm. Hiç ölmedim. Hiç de öl... Allah! Nazar değdi. Gözünüz mü değdi lan? <laughs> Söyleyin. Tabii şakası da diyorum.
Bana bomba atacak insan sen misin lan? Bana bomba atabilecek kapasiten var mı? Bana bomba atabilecek megabaytın var mı la? Hos. Şu anda göt oldu. Sana bir bomba atalım bebeğim. Lan atamadık. Geber, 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 geber. This is Spartacus. Oha, nereye ateş ediyorum lan ben? Uf uf uf. Allah. Ateş ettiğim yeri şaşırdım. Keşke minigun oynasaydım ya. Bir dahakine minigun'la burada oynayayım. Ana, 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 oha! Minigun dışarıdan neymiş lan? Kazandım. Alkışlayın lan. Uuu, birinci olmuş. Continue. Continue. Cinci potaci o ne? Continue, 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 Continue. Şimdi bir de minigun. Mini mini bir gancık varmış. Pencereme konmuş. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pır pır ederken canlandı. Ellerim bomboş kaldı. Mini mini bir ganram varmış. Pencereme konmuş. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pırpır ederken canlandı. Ellerim bomboş kaldı. Gelin lan. Adamın asa. Oo. Gel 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 gel. Minigun'la çok iyi oynuyorum ya ben. Ya ben bu oyunu çok iyi oynuyorum ya. Niye? Lanet olsun. Ben niye bu kadar çok iyi oynuyorum ya? Her oyunu neden bu kadar çok iyi oynuyorum? Lanet olsun. Anam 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 anam. Pompalı da geldi. Pompalamasyon, dirilililисyon, dirilililисyon, lililibili. Uhuhuhu, geber geber geber. Sen orada uğraş, ben seni burada geberteyim, olur mu? Hoppala, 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 hoppala.
Hoppala. Şu yaptım bildiğin orada. Herkes öldü, ben ölmedim. Ben ama en sonunda öldüm, o ayrı bir mesele de. Gel, neredesin? Uf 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 uf. Öylesine ortalığa sıkıyorum yani. Kör kurşun. Kör kurşun. Kör, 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 kör. O kaça kaç geliyorsunuz ha? Kaça kaç geliyorsunuz lan? Tabii ki de yine ben kazanacağım. Nerede? Ya. Gel hemen böyle öldüm ya. Çok kötü. Çok kötü. Adam bana yetişiyor lan. dört yüz elli sekiz yüz on beş. Dara dara bara baca bara bara bara. Bara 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 bara. Bara bara bara. Bere bere bere. Oo, adam tam benim üzerime attı lan bombayı. Geberdi. Uf uf. Lan dümdüz karşımdaydı. Kazandım. Kazandım bebeğim. Kazandım bebeğim. Dört kere ölmüşüm lan. On kişi öldürmüşüm, dört kere ölmüşüm. Altı yani. Fark var seninle benim aramda geçenlere fark var. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Başka bir bölümde hoşça kalın.